Fatih Altaylı, bakanlar da sınava girsin mi? Gazeteci Fatih Altaylı yazısında öğretmenler ve bakanları kaleme aldı. Altaylı yazısında şunları söyledi. Öğretmenler meslekte yirmi otuz yıl geçirdikten sonra kendilerine bir sınav yapılmasını ve değerlerinin bu sınavla ölçülmesini onur kırıcı buluyorlar. Bense bunu büyük bir haksızlık olarak görüyorum. Anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir durum. Sınavı geçersen baş öğretmen olacakmışsın da, uzman öğretmen olacakmışsın da, zart olacakmışsın da, zurt olacakmışsın da. Madem öyle, hadi paçanız sıkıyorsa gelin kamudaki tüm atamalara aynı kriteri getirelim. Var mısınız? Mesela bakanlardan başlayalım. Ne olsa artık seçimle değil atamayla geliyorlar. Bakanları da göreve başlamadan önce yeterlilik sınavına sokalım. Atandığı bakanlığı yürütecek bilgi, beceri, tecrübe ve yeteneğe sahip mi diye sınava girsinler açıklamasını kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.